Umarım ki çok iyisinizdir. İyi olmanızı canı gönülden temenni ediyorum. Evet, biliyorsunuz ki e, ayın yirmi dokuzunda Kova burcunda bir yeni ayımız olmuştu. Ve tabii e, zaman zaman güzel günler, e, güzel saatler dilek tut, dileklerimiz için, dualarımız için güzel ve özel günler oluyor. İşte onlardan birinden bahsedeceğim size. Şöyle baştan sona kadar izleyin. Benimle konuşurken şöyle bir beğeni tuşlarına basın. Şöyle altlara güzel güzel benim canımlar, e, mükemmel, yıllardır beni takip eden değerli kıymetli insanlar zaten yorumlarını yapıyorlar. Ve ben bütün dualarım, e, beğeni yapan, yorumlara sürekli katılan ve tabii ki katıl butonumuz var. Katıldan bize destek verenlerin isimlerini tek tek görüyorum. Ee, orada inanılmaz güzel bize destek veren tüm e, takipçilerime teşekkür ediyorum ve bütün dualarınız gerçek olsun diliyorum inşallah. Evet, evet biliyorsunuz Kova burcunda bir yeni ayımız olmuştu. Bu zamana kadar, yani bu bir buçuk iki yıllık dönemdeki en iyi, en güzel yeni aydı bence. Ee, inanın böyle hani hava alacağız, hava, nefes alacağız, nefes alacağız. Ben böyle e, inanın inancınızı, çoğunuz inancınızı kaybettiğinizi biliyorum. Fakat canım e, güzel insanlar, şu var ki haritanızın içeriğini bilmiyoruz. Kova burcuna bu olmuş, Aslan burcuna bu olacak, Yengeç burcuna bu olmuş. Bunlar bana tamamen saçma geliyor. Bakın, e, Yengeç burcu olabilirsiniz, Aslan burcu, Kova burcu, Akrep burcu, Başak burcu, hiç fark etmiyor. Ne burcu olursanız olun, hangi eviniz, hangi derece, bakın o derece var ya, o küçücük önemsemediğiniz ya da bilmediğiniz o küçücük dereceler bile e, aynı eve sahipsinizdir ama dereceleriniz farklıdır. Bakın bu bile çok önemliyken burada e, e, bu burcu şu olacak, şu burcu bu olacak demek mümkün değil. Bu da şu demek oluyor ki hepiniz de haritalarınızı tek tek e, derece derece bile hesaplamayı çoğunuz bilmediğinize göre, bu çok tamamen profesyonellik gerektiren bir olay. Bilmediğinize göre, o zaman Allah'tan umut da kesilmeyeceğine göre, bütün mucizeleri ve bu güzellikleri veren Rabbim olduğuna göre e, tabii ki o zaman e, ne yapacaksınız? Dileyeceksiniz, isteyeceksiniz. İnanmak başarmanın yarısıdır. Önce her şeyden önce e, istediğiniz şeyi, bakın her istediğimiz olmayacak. Mesela ben her istediğimin olmasından taraf değilim. Ben dua ediyorum, bir, bir şey istiyorum. Ee, belki de bu yüzden çok mutlu bir kadınım. Dua ediyorum, istiyorum, şöyle bir bakıyorum. Benim hepsi mi oluyor? Hayır. Ben böyle buraya oturup da ay bunu yaparsanız yüzde yüz olur. Ay bunu yaparsın. Bir insanın evini alın, arabasını alın, parasını alın ama gururla oynamayın lütfen. Ben kimseyi kandırmak taraftarı değilim. Özellikle bu haritayı bildiğim günden beri inanın. Çünkü hepimiz mi çok mutlu olabiliriz? Hepimiz. Bugün sen gülüyorsundur.
Belki ben ağlıyorumdur. Belki yarın ben güleceğim, bu ağlayacak. O yüzden Allah'ın bize yazdığı kader ve o işte e, kesinlikle haritalar yüzde seksen, yüzde doksan, yüzde yüz e, çalışıyor arkadaşlar. Haritalarınızı bilmediğim için önce her şeyden önce bir şey istediniz, olmadı. Olandan daha çok sevinin olmayana. Ben öyle biriyim ve çok da kazandım bu yüzden. Neden mi? Bir şey istiyorum, baktım olmuyor. Çünkü dua etmek nedir arkadaşlar? Bakın çoğunuz bunu bilmediği için ya ben dua okuyorum olmuyor. Ya ben dilek diliyorum olmuyor diyor. Allah'a şirk koşuyor. Dua nedir? Bir şey istersiniz. Allah'la sizin aranıza kimse giremez. Kimseye sakın ay bana ritüel yap diyor para mara vermeyin. Bak. Ha bir yol göstersin diye uzman bir kişine sorabilirsiniz ama kimseye bana şunu yap demeyin. Allah'la sizin aranıza kimse giremez. Çünkü o ritüeli yap dediğiniz kişinin derdi değil o. Sizin derdiniz, sorununuz, sizin isteğiniz. Herkes kendi enerjisiyle Allah'a elini açacak, dua edecek. Bitti. Bu kadar. Başka bunun bir yöntemi yok. Senin derdinle, sen kendi derdinle, kendi enerjinle yapacaksın. Allah'la kul arasına kimse giremez. Kendini isteyeceksin. Baktın, bekledin, istedin. Can yürekten istedin. Olmadı. Şunu diyeceksin. Allah'ım ya. Çünkü hayatın sonunu, bundan sonraki yarını, ondan sonrakini görecek olan bizler değiliz. Allah, aa ya demek ki bunu bana vermedi. Bu benim için hayırlı bir şey değilmiş. Demek ki başıma bir bela gelecekmiş ki Rabbim, Allah'tan bahsediyoruz. Allah bana bunu vermediyse demek ki bu benim için uygun değilmiş. Bitti. Artık kendi istediğiniz, hayatınızı daha da kötüye götürecek şeyler için ısrarcı olmayın. Özellikle balık başak tutulmalarına girdik. Salın şöyle bir kendinize. Salın şöyle bir kendinize. Evet isteyin. Bilmiyorsunuz çünkü. Hayırlı mı, iyi mi, kötü mü? İsteyeceksiniz tabii. Kimden isteyeceksiniz? Benden değil, ondan değil, şundan değil. Allah'tan isteyeceksiniz. Açtınız ellerinizi, dualarınızı ettiniz. Olduğu zaman bilin ki bu sizin için en güzeli. Olmadığı zaman bilin ki bu sizin için en güzeli. O yüzden olana da olmayana da Allah'a bıraktık. Biz duamızı edeceğiz, isteğimizi isteyeceğiz. Rabbim bakacak. Hayır, bu sana uygun değil dedi. Bitti. Allah onay vermeyi, Allah'ın onaylamadığını sen ne yapacaksın? Ondan sonra bin tane bela geliyor başınıza. Evet, ayın e, ikisi Bakın ayın, e, çok özür dilerim, ayın birinden beşine kadar bu süreyi çok iyi değerlendirmeni istiyorum. Ağzınızdan çıkacak her söze dikkat edin. Bu zaman zaman bazı zamanlar oluyor. Ve ben her zaman böyle özel günlerde mutlaka e, sizlere buradan program yapıyorum. Bakın ayın biri ile beşi arası ağzınızdan çıkacak sözlere dikkat edin. Olası olması daha yüksek. Çünkü ne iyi de istiyorsanız ağzınızdan ne çıkıyorsa olacak, kötü de istiyorsanız. O yüzden biri ile beşi arasında her zaman bu böyle olsun ama biri ile beşi arasında tüm hep hayatınızla ilgili güzellikleri isteyin. Ve bu dönem içerisinde bakın bu videoyu ne zaman görüyorsunuz? Bu videoyu ne zaman gördüğünüz hiç önemli değil. on beş gün boyunca hangi gün gördüyseniz hava burcunda bir dolunay gerçekleşti. Lütfen derin nefes, derin nefeslerinizde nefes çalışmaları, meditasyon yapın. Bol bol, bol bol, bol bol ve buradan imgeleyin. Ne istiyorsanız. Sonra bu on beş gün boyunca elinizde beyaz olacak. Bembeyaz. Elinizde bir kırmızı kağıt, kalem alın. Oraya hayatınızda ne olmasını istiyorsanız oraya yazın. Bakın on beş gün boyunca her gün üşenmeden yazın. Ve onu sonra yırtıp havaya fırlatacaksınız. Çünkü hava burcunda bir e, yeni ay gerçekleşti. Yeni kapılar için çok güzel, yenilikler istemek için çok güzel, başlangıçlar yapmamız için çok güzel. Bu zamanı çok ama çok iyi değerlendirmeye bakın. Peki ne okuyabiliriz, ne yapabiliriz Ceyda Hanım dediğinizde de bakın şu an e, sorununuzun e, ya da isteğinizin, dileğinizin ne olduğunu bilmiyorum. O yüzden bakın üstte oynatma listesi var. Orada inanılmaz güzel aşkla mı, işle mi, genel hayatınızla mı, parayla mı, kocayla mı, kaynanayla mı, nasıl bir probleminiz varsa onunla alakalı giderilmesi için oynatma listesi var. Bakın orada videolar yazıyor. Oradan bakın. Orada o kadar çok e, çalışmalar yaptık ki onlardan mutlaka on beş gün boyunca yapın. Hiç üşenmeden her gün kırmızı kalemle olacak. Yazıyorsunuz, yazdıktan sonra bir kez okuyorsunuz, parçalayıp yırtıyorsunuz, havaya fırlatıyorsunuz, atıyorsunuz, atıyorsunuz, sürekli atıyorsunuz. Dışarı gidecek hava, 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 böyle inanılmaz. Bakın bugün attığınız temeller, bakın hemen bugün olmayacak bu isteğiniz. Bakın bu yeni ay biraz farklı bir yeni ay. Bugün istediğiniz şey işte doğum haritanıza göre, şu an bilemiyorum, hepinizin farklı haritası var çünkü parmak izi gibi ya.
Belki üç ay sonra bir iş nasip olacak size. Onun temelini atıyorsunuz ama haberiniz yok. İşte o yüzden sözlerinize dikkat edin. Belki hayatınızda karşılaşıp evleneceğiniz bir adamla veya kadınla karşılaşacaksınız dört ay sonra, beş ay sonra. Şu an temellerini atıyorsunuz ama siz bilmiyorsunuz. İşte o yüzden etrafınızda, karşınızda şu anda çıkan insanlara dikkat edin. Ee, şu an attığınız, çünkü yeni ay başlangıçlar demek, şu an attığınız temeller gelecekte yapacağınız, e, kuracağınız ya da başlayacağınız işlerin başlangıcı olacak. Bugün tanıştığınız, bu on beş gün boyunca tanıştığınız insanlar gelecekte belki de kocişkonuz olacak ya da hatununuz olacak beyler. O yüzden çok dikkatli geçirmeniz ama güzel geçirmeniz gereken önemli ve özel bir günden bahsediyorum. Evet, tabii ki katılda e, mutluluğun sırları var. Bakın bakın burayı es geçmeyin. Mutluluğun sırlarını alın. Hayatınızda ne çözülmesi gerekiyorsa bütün hepsi orada yazıyor. Ve aynı zamanda inanılmaz etkili aşk ritüellerini zaten göreceksiniz. Bakın mutluluğun sırlarını alırsanız, aşk ritüellerini alırsanız sadece aşk ritüellerini görüyorsunuz. En güzeli mutluluğun sırları. Tabii ki şu an bazılarınız, birçoğunuz daralıyorsunuz, bunalıyorsunuz. Yani yıllardır ben aynı problemlerle boğuşuyorum. Niye de için içinden çıkamıyorsunuz. Sizleri tanımıyorum arkadaşlar. Neden bu problemi yaşıyorsunuz? Ya da neden ayrıldınız? Ayrıldığınız sevgiliniz tekrar birleşir misiniz? Ya da bir ya da yan yana gelseniz bununla olur mu? Olmaz mı? Ya da neden ben e, hayatımda hep aynı şeyleri yaşıyorum, hayatımda hiçbir şey düzenli gitmiyor diye diyorsanız ben sizi seanslarda dinlemem lazım. Şu an bilmiyorum. Şu an ne desem yalan olur. Bilmiyorum. On milyonlarca insan var. O yüzden bilmiyorum. Hadi her şey bana kolaylıkla geliyor. Bakın bu çok önemli. Her şey bana kolaylıkla geliyor. Üşenmeden şöyle altlara yazın. Bir de yorumlarda nasıl bir sorunuz olduğunu yazın. Ben de sizler için dilek yazayım. Bunu hiç kaçırmam. Çok seviyorum sizler için güzel şeyler istemeyi. Ve bizlere özellikle destek veren, bakın kanalımızda destek verenler ve yoruma katılanlar. Ben sizlerin isimlerini görüyorum. Allah sizi sizden daha çok değer veren bir erkekle karşılaştırsın güzel hatunlarım. Sevgili beyler, sizleri sizin gibi seven güzel hanımefendilerle karşılaştırsın. Ve sizleri böyle artık ne kadar çok param var, ben artık ihtiyacı olanlara yardım edeceğim, ede-, edeyim diyecek kadar zengin etsin inşallah. Önce hangi sağlığım, önce hangi zenginliğimiz, önce, önce bilinçaltımızın, bir bura, burayı, buraya çok dikkat edin arkadaşlar. Bura, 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 her şey buraya bağlı. Allah önce Ruh ve beden sağlığımızın zenginliğini versin bize. Sonra ilmimizin zenginliğini versin bize. Ve sonra da parasal zenginlik versin bize. Üçü kombin oldu mu? Değmeyin bizim keyfimize. Güzel günlere doğru gidiyoruz. Evet, birkaç ay daha böyle sıkışacağız, bunalacağız, daralacağız. Ama vallahi güzel günlere gidiyoruz. Evet, sık sık ve güzel e, ritüeller gel gelecek arkadaşlar. Ama çok aşırı yoğun olduğum için bunlara fırsat bulamıyorum. Bugünlerde inanılmaz e, merak ediyorlar. Barışacak mıyız? Barışmayacak mıyız? Ya da barışmayacaksak bu kaderim değilse e, bundan sonra neler olacakla alakalı o kadar çok seans veriyorum ki, o kadar çok yoğunum ki video bile çekmeye fırsat bulamıyorum. Sizleri çok seviyorum. Size en güzelini Rabbime emanet ediyorum. Hoşça kalın.